Bu video dört güzel insanın yüreğinden çıkan bir emek. Bir psikolog ve üç akademisyen dostumla birlikte, hiçbir şeyi aceleye getirmeden, her kelimesini hissederek hazırladık. Video bittiğinde psikolog olan arkadaşımın bana söylediği tek cümle şuydu: Bir yıl boyunca seansa gelse, bu videodaki kadar derin bir yüzleşme yaşayamazdı. İşte bu yüzden senin de bu videoyu o bilinçle, içinden gelerek ve kendin için izlemeni istiyoruz. Çünkü burada duyacağın her cümle kalbine dokunmak için kuruldu. Burası sadece bir video değil, birlikte susup birlikte güçleneceğimiz bir alan. İyi seyirler.
Sürekli güçsüz hissetmenin ardında yatan nedenler çoğu zaman görünmezdir. Kimse sabah uyanıp, bugün kendimi biraz daha güçsüz hissedeyim demez. Ama yavaş yavaş sessizce çöker içimize. Ve işin tuhafı, bu çöküş çoğu zaman zayıflıktan değil, çok güçlü olmaya çalışmaktan gelir. Stanford Üniversitesi'nden Profesör Kelly McGonigal, stresin insanlar üzerindeki etkilerini araştırırken, zihinsel tükenmişliğin yalnızca yaşadığımız zorluklardan değil, bu zorluklarla başa çıkma şeklimizden kaynaklandığını vurgular. Yani sorunlar değil, onlara yüklediğimiz anlam bizi tüketir. Ve bu anlamı belirleyen şey, zihnimizin içindeki seslerdir. İnsanoğlunun en karmaşık savaş alanı kendi düşünceleridir. Harvard Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, insanların %47'sinin şu an yaşadığı anın dışında yaşadığını söylüyor. Geçmiş pişmanlıklar ya da gelecek kaygıları arasında sıkışmış bir zihin, hiçbir savaşı kazanamaz. Çünkü zihinsel enerji, geçmişi tekrar oynatmak ya da geleceği kurmak için değil, şimdiyi inşa etmek için vardır. Zihinsel gücümüzü kaybettiğimizde aslında karar verme kasımız zayıflar. Bu, psikolojide decision fatigue yani karar yorgunluğu olarak bilinir. Columbia Üniversitesi'nden Profesör Sheena Iyengar'a göre bir gün içerisinde aldığımız küçük kararlar bile birikir, zihnimizi yorar ve büyük kararları yanlış almamıza neden olur. İşte bu yüzden bazı insanlar aynı sabah rutiniyle yaşar. Mark Zuckerberg'in hep aynı kıyafeti giymesi ya da Steve Jobs'ın siyah boğazlı kazağı. Çünkü gereksiz kararları eleyip zihinsel enerjiyi asıl işlere saklarlar. Ancak mesele sadece alışkanlıkta değil. Zihinsel gücü kaybetmemek için duygusal enerjiyi de doğru yönetmek gerekir. Psikolog Daniel Goleman'a göre duygusal farkındalık, zihinsel dayanıklılığın temelidir. Duyguların farkında olmayan biri, onların esiri olur. Oysa güçlü birey duygularını inkar etmeden onlara yön verir. Korku hisseder ama korkunun ona hükmetmesine izin vermez. Ve bir sır daha, gerçek güç, yorgun hissettiğinde dinlenmekten utanmamaktır. Yale Üniversitesi'nden Profesör Laurie Santos'un The Science of Well-Being dersinde altını çizdiği gibi, günümüzde insanlar meşgul olmayı güç zannediyor. Ama aslında gerçek güç ne zaman duracağını bilmektir. Kendine yüklenmeyen, kendi zihnine acımasız davranmayan insan daha uzun süre dayanır. Bu tıpkı uzun mesafe koşucularının tempoyu ayarlaması gibidir.
Her adımı koşmak zorunda değilsin, bazılarını yürüyerek de geçebilirsin. Ve unutmadan, güçlü olmak her şeyi yapmak değildir. Güçlü olmak, doğru şeyi yapmak ve geri kalanını bırakmaktır. Bunu bilmeden geçen her gün seni yoran bir yük haline gelir. Bu yüzden artık kendine şu soruyu sormalısın. Gerçekten güçsüz müsün? Yoksa sadece çok uzun süredir hiç durmadığın için mi tükenmişsin? Hayat herkes için adil değildir. Ama güçlü olanlar adil olmayan dünyada bile dengede kalmayı öğrenir. Ve bu denge doğuştan gelen bir özellik değildir. Kazanır. Yenilerek, yalnız kalarak, kırılarak ama en sonunda ayağa kalkmayı seçerek. Antik çağda herkesin tanımadığı ama herkesin sessizce saygı duyduğu bir bilge vardı. Musonius Rufus. Roma döneminde yaşamıştı. Ve bugün çok az kişinin bildiği ama büyük bilgelikler taşıyan bir sözü vardı. Güçlü olmak, zorlukları kovmak değil, onlara direnç geliştirmektir. Bugün herkes bir şeylerden kaçıyor. Trafikten, kalabalıktan, haberlerden, insanlardan, geçmişten. Ama hiç kimse durmayı bilmiyor. Oysa bazen durmak savaşmaktan daha cesurcadır. Musonius öğrencilerine hep aynı şeyi söylerdi. Kendini kontrol edemeyen hiçbir şeyi kontrol edemez. Ve bu söz sadece bir öğüt değil, bir hayat düsturuydu. Çünkü insanın en büyük savaşı dışarıyla değil, kendi içindedir. Bugün güçlü görünmeye çalışan birçok insan kendi duygularının esiridir. Kızgınlığını kontrol edemez, kıskançlığını bastıramaz, endişesini bir türlü durduramaz. Ama güçlü olduğunu zanneder. Oysa gerçek güç en çok da hissettiğin anda susabilmektir. Yale Üniversitesi'nin bir araştırmasına göre, insanlar gün içerisinde ortalama 60 bin düşünce üretiyor. Ve bu düşüncelerin %90'ı bir önceki günkü düşüncelerle aynı. Yani zihnin seni sürekli aynı girdaba çekiyor. Ama güçlü olan kişi bu döngüyü fark eder. Dur der ve yönü değiştirir. Güçlü insan her şeyi bilmek zorunda değildir. Ama neyi bırakması gerektiğini bilir. Neyi taşırsa yıpranacağını, neye tutunursa özgürleşeceğini hisseder. Bu yüzden güçlü insanlar az konuşur, çok gözlemler. Az tepki verir, çok düşünür. Az insanla derin bağ kurar, kalabalıkta yalnız kalmaz. Bir başka az bilinen bilge, Hierokles, insan ilişkilerinde sınır koymanın önemini öğretmiştir. Ona göre insanların sana söyledikleri şeyler onların aynasıdır, senin değil. Ve birinin seni küçümsemesi seni küçültmez. Çünkü gerçek değer içeride başlar. Hierokles'in halkalara benzettiği bir öğreti vardı. İlk halka senin zihnindir. Sonraki halkalar ailendir, çevrendir, toplumdur. Ama eğer merkezde çökersen dış halkalar dağılır. İşte bu yüzden güçlü insan önce merkezini onarır. Gücünü bulmak için dağlara çıkmana gerek yok. Sadece otur ve kendine şunu sor.
Bu olay beni yıktı mı yoksa ben onun içinde büyüdüm mü? Ve şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu derinlemesine düşün. Bazen hayat seni küçültmez. Sadece seni giydiğin rolün içinden çıkartır. Ve bu seni güçsüz yapmaz. Gerçek seni gösterir. Artık şunu fark etme zamanı geldi. Güçlü olmak her sabah kendine devam edebilirim diyebilmektir. Ve bazen bu cümle bile bir zaferdir. Sessiz, kimsenin görmediği ama seni içten içe büyüten bir zafer. Güç sadece düşünceyle kazanılmaz. Düşünmek sadece başlangıçtır. Ama eyleme geçmeyen her düşünce sadece zihinsel yorgunluk yaratır. Bu yüzden güçlü olmak istiyorsan önce alışkanlıklarını değiştirmelisin. Gün sabahla başlar ve sabahın ilk saatlerinde ne yaptığın tüm zihinsel enerjini belirler. Uyanır uyanmaz telefona bakmak senin karar verme kaslarını zayıflatır. Çünkü o anda sen karar vermiyorsun. Bir algoritma senin adına karar veriyor. Ve fark etmeden zihnin başkalarının gündemine teslim oluyor. Güçlü insanlar güne kendileriyle başlar. Sabah sessizliktir. Sabah içe dönüştür. Sabah önce kim olduğunu hatırlamaktır. Ve ardından kim olmak istediğini seçmektir. Bir araştırmaya göre sabah ilk 20 dakikada yapılan alışkanlıklar günün geri kalanında zihinsel gücü %45 oranında etkiliyor. Bu küçük bir oran değil. Bu günün kaderi demek. Ve güçlü insanlar bu oranı tesadüfe bırakmaz. Yatağını toplamak, kahveni bilinçli içmek, zihnine yönelmek. Bugün neye izin vereceğini, neye hayır diyeceğini daha gün başlamadan belirlemek. İşte bunlar küçük görünen ama içten içe seni büyüten hareketlerdir. Çünkü hayat büyük kararlarla değil, küçük alışkanlıklarla şekillenir. Her gün yaptığın şey kim olduğunu belirler. Bir savaşçı her gün savaşmaz ama her gün hazırlanır. İşte sen de zihinsel olarak savaşta olmasan bile her gün hazırlanmalısın. Sessizlikle, kararlılıkla, sadeleşmeyle. Güç, istikrar ister. Her gün aynı saatte kendinle buluşmak. Her gün küçük bir kararın arkasında durmak. Her gün zihninde bir çöpü temizlemek. Bu dışarıdan görünmeyebilir. Ama içeride bir kale kurar. Ve bir gün o kale seni hayatta tutan tek şey olabilir. Unutma. İnsan bir günde çökmüyor. Alışkanlıklarla çözülüyor. Ve yeniden güçlü olmak da yeni alışkanlıklarla başlıyor. Şimdi kendine şunu sor. Bugün sana zarar veren bir alışkanlığı bırakabilir misin? Ve yerine seni büyütecek bir tanesini koyabilir misin? Eğer bu soruya evet diyebiliyorsan, inan bana zaten güçlü olmaya başlamışsın demektir. Ya hayır diyorsan, peki gerçekten seni yoran şey dış dünya değil de, sırf başkaları üzülmesin diye kendini mahvetmense? Hayır diyememek küçük bir sorun gibi görünür ama zamanla seni kim olduğunu unutturur. Çünkü her evet bir seçimdir ama her hayır bir sınırdır. Ve sınır koyamayan bir insan kimliğini koruyamaz. Güçlü olmak, herkesi memnun etmek değil, kimseyi kırmadan kendini koruyabilmektir.
Ve bu herkesin harcı değildir. Çünkü hayır demek bazen yalnız kalmayı göze almaktır. Bazen anlayış beklediğin kişiden dışlanmayı, bazen en yakınına bile karşı durmayı gerektirir. Ama bil ki asıl yalnızlık kendini terk ettiğinde başlar. Başkalarını üzmeyeyim derken kendini sürekli ezdiğinde başlar. Ve bunu yapan insanlar bir gün aynaya bakar, ben kimim diye sorar. İşte o soruyu sormamak için bugün hayır demeyi öğrenmelisin. Kibarca, net, kararlı bir şekilde. Çünkü hayır diyebilmek pasif bir savunma değil, aktif bir kendini korumadır. Bir bilge der ki, hayır diyemeyen bir ruh başkasının hapishanesinde yaşar. Ve sen bir mahkum değilsin. Sen kendi hayatının mimarısın. İzin verdiğin insanlar, zaman ayırdığın işler, katlandığın sözler, hepsi seni şekillendiriyor. Ve güçlü kalmak istiyorsan bazen durup bu bana göre değil diyebilmelisin. Hayır demek bencilce değildir. Aksine evetlerinin kıymetini artırır. Çünkü bir insan her şeye evet diyorsa, onun hiçbir şeyi gerçekten istemediğini anlarsın. Güç duvar örmek değildir. Ama kapını herkese açmak da değildir. Güç, kimle ne kadar paylaşacağını bilmektir. Ve sen bunu fark ettiğinde, içindeki sessiz ama kararlı ses yükselecek. Bu benim alanım ve artık bu alanı korumayı seçiyorum. Unutma. Hayır diyemeyenler zamanla kendine de evet diyemez hale gelir. Ama sen, bugün kendine evet demek için başkalarına hayır diyebilecek güce sahipsin. Bu bölümde hiçbir alıntı yok. Hiçbir profesörün adı geçmeyecek diyordum ama yine de bir yerden sonra fark ettim ki bazen insan kendi hissettiklerini yalnızca kendine anlatabiliyor. Ama bazen hiç tanımadığın biri seni bir cümlede yakalayabiliyor. Bu yüzden bu sefer sana sadece içimden değil, biraz da kalbimi doğrulayan bir yerden sesleneceğim. Bir gün oturdum ve dedim ki, ben ne zamandır kendime bakmıyorum. Aynaya değil, içime. Gözlerimin arkasındaki yorgunluğu en son ne zaman fark ettim? Cevap ürkütücüydü. Uzun zamandır sadece idare ediyordum. Güçlü görünüyordum ama içim paramparçaydı. Ve bunu kimse anlamasın diye hep gülümsüyordum. Sonra bir sabah uyandım ve hiçbir şey yapmak istemedim. Ne çalışmak, ne konuşmak, ne de gülümsemek. Sadece susmak istedim. O an anladım. Güçsüz değildim aslında. Sadece çok uzun zamandır kendime kulak vermemiştim. Her şeye koşarken kendimi hep en sona koymuştum. Ve o gün dedim ki, ben yokken hiçbir şeyin anlamı yok. Ne başarı, ne para, ne övgü. Hiçbiri sen yoksan hiçbir işe yaramıyor. O gün ilk defa durdum. Susturdum içimdeki acımasız sesi. Yeterince iyi değilsin diyen sesi. Biraz daha dayan diyen sesi. Susturdum ve sadece kendime bir soru sordum. Sen nasılsın? İlk başta cevabım yoktu. Sustum. Ama sonra yavaşça o cevap geldi. Yorgunum.
Ve sonra bir başka cümle kurdum içimden. Ben bu kararı almazsam en kötü ne yaşarım? Ve ardından bir daha. Bugüne kadar bu kararı aldım da ne oldu? İşte o an içimdeki zincirlerin sesini duydum. Çünkü gerçekten neyi değiştirebilmiştim? Yoksa yıllardır sadece aynı düşünceleri çiğneyip çiğneyip yutmuş muydum? Bu düşünceler tam da psikoloji literatüründe adı konmuş bir şeye dönüşüyordu. Ruminasyon. Yale Üniversitesi'nden Dr. Susan Nolen Hoeksema'nın yıllarca araştırdığı, çözüm üretmeyen tekrarlayıcı düşünce döngüsü. Yani aslında olan şu, biz sadece üzülmüyoruz. Biz üzüntüye saplanıyoruz. Olay bitiyor ama biz zihnimizde aynı filmi defalarca oynatıyoruz. Ve o film her seferinde biraz daha can yakıyor. Nolen Hoeksema'ya göre bu düşünce kalıpları depresyonun en sessiz nedenlerinden biri. Çünkü zihin bir şey çözmüyorsa kendini sabote etmeye başlıyor. Ve biz bunu fark ettiğimizde artık çok geç oluyor. Yani bazen güçlü olmak düşünmeye ara vermekle başlıyor. Bir borcu düşünüyorsun ama cebinde para yok. Bir kaybı düşünüyorsun ama onu geri getiremiyorsun. Bir kırgınlığı taşıyorsun ama karşı taraf çoktan yoluna devam etmiş. İşte burada sorulması gereken tek soru şu. Bu yükü taşımak sana ne katıyor? Sana bir çözüm sunuyor mu? Yoksa seni içten içe kemiriyor mu? Hayat sana her şeyi vermez ama sana bir seçim verir. Bunu taşımaya devam edecek misin yoksa bırakacak mısın? Ve asıl güç, bazen gülümsemek, bazen savaşmak, bazen susmak değildir. Asıl güç, bazı şeylerin cevapsız kalmasına izin vermektir. Çünkü hayat sorularla değil, cevaplayamadığımız sorularla büyütür bizi. Bir gün biri gelir ve seni över. Bir gün biri gelir ve seni yerer. Sen de o gün içinde bir yukarı çıkarsın, bir aşağı inersin. Ve sonunda şunu fark edersin. Sen kendi duygularının sahibi değil, başkalarının yorumu olmuşsun. Güçlü olmak nedir biliyor musun? Kim ne dedi diye değil, sen ne hissettin diye yaşamak. Çünkü insan en çok içten içe sevilmek ister. Beğenilmek, takdir edilmek. Ama bu arzunun kölesi olduğunda kendin olmaktan çıkarsın. Bugün kaç cümleyi sadece kimse kırılmasın diye kurdun? Kaç suskunluğu beni yanlış anlamasınlar diye yuttun? Kaç kez içinden gelenin tam tersini yaptın? Sadece birileri seni sevsin diye. Ve şimdi sor kendine, bütün bunlar seni mutlu etti mi? Gerçekten etti mi? İşte burada başlıyor içsel dönüşüm. Çünkü artık şunu fark ediyorsun. Sen birinin alkışıyla yükselmemelisin. Aksi halde bir başkasının sessizliğiyle yıkılırsın. İnsan güçlü olmak istiyorsa önce bir şeyi kabul etmeli. Herkes seni anlamayacak. Herkes seni beğenmeyecek. Herkes seni takdir etmeyecek. Ama herkesin seni anlaması gerekmez. Senin kendini anlaman yeterlidir. Stanford Üniversitesi'nden yapılan bir çalışmada, dış onaya bağımlı olan bireylerin karar alma süreçlerinde çok daha fazla pişmanlık ve kaygı yaşadığı ortaya çıkmış. Çünkü kişi, kendi iç sesi yerine dışarının beklentileriyle hareket ettiğinde yaptığı hiçbir şey tam olarak kendi olmuyor. Ve sen kendin olmadan yaşadığında her gün biraz daha tükeniyorsun. Bu yüzden artık şunu fark etme zamanı. Sen bir onay bekçisi değilsin. Sen bir performans sergileyen oyuncu da değilsin. Sen sadece bir insansın. Hatalarıyla, doğrularıyla, kendini tanımaya çalışan, güçlenmeye çalışan bir insan.
Ve bu yolculukta herkesin seni alkışlaması gerekmiyor. Çünkü sen artık kendi iç sesini duymaya başladın. Dışarıda ne söylendiği değil, içeride ne yankılandığı önemli. Bugün biri seni övse de, yerse de, sen içinden şunu diyebilmelisin: Ben kendimle barışığım. Ben her gün biraz daha kendim oluyorum. Ve bu, alkıştan çok daha büyük bir şey. Sen yoksan hiçbir şey yok. Sen yoksan hayat yok. Sen yoksan evdeki sesler eksik, sofradaki ekmek anlamsız, gökyüzü bile biraz daha soluk. Ve sen kendini yok saydığında, dünya yavaş yavaş rengini kaybediyor. O yüzden bu bölümde sana şunu yap, bunu yap diyemem. Çünkü ne yapmak istiyorsan zaten bugüne kadar yaptın. Zaten çabaladın, zaten direndin, zaten sustun, zaten konuştun, zaten denedin. Ama belki de bir tek şeyi unuttun. Kendine ben neredeyim diye sormayı. Şimdi seni bir hikayeyle baş başa bırakmak istiyorum. Ama bu öyle basit bir hikaye değil. Belki de çok kişinin dikkat bile etmediği bir sahne, bir filmden, derin bir yerden, sanki sadece senin için yazılmış gibi duran bir kare. Filmin adı Good Will Hunting, can dostum. Bir terapist var, adı Sean. Bir de genç bir dahi, adı Will. Will herkese meydan okuyan, zekasıyla sınır tanımayan ama içine kapanmış bir çocuk. Sean ise içi kırık ama yumuşak kalpli bir adam. Filmin en vurucu sahnesi şudur. Sean Will'e defalarca aynı cümleyi söyler. Bu senin suçun değil. Will ilk başta gülümser, geçiştirir. Sonra Sean tekrar eder. Bu senin suçun değil. Ve Will o an ilk defa gerçekten ağlar. Çünkü o güne kadar ne yaşadıysa hep kendi üstüne almış. Hep kendini suçlamış, hep kendini geri plana atmış. Ama ilk defa biri onun omuzundaki o görünmez yükü indirir. Neden anlattım bu sahneyi? Çünkü sen de belki yıllardır içini biriktiriyorsun. Yapamadıkların için, yetişemediklerin için, sevilmediklerin için. Ama bil ki bu senin suçun değil. Ve kendini suçlaman gereken bir hayat değil bu. Sen yoksan hiçbir şey yok. Bu dünya sen kendini fark ettiğinde daha güzel. Ve sen artık birilerinin gözünde anlam kazanmak için değil, kendi kalbinin içinde huzur bulmak için var olmalısın. Bugün kendine tek bir şey söyle. Benim varlığım değerli. Kimse bunu söylemese bile ben biliyorum ve bu yeter. Biliyor musun? İnsanı en çok yoran şey hayatın zorlukları değil, toplumsal baskıdır. Çünkü hayat seni yere serdiğinde içinden bir ses kalk der. Ama toplum kalkmana bile izin vermez. Nasıl düştün diye sorar. Ne yapmış olmalısın der. Yargılar, etiketler, mahkum eder. Ve en acısı da şu, bu baskı çoğu zaman dışarıdan değil, en yakından gelir. Aileden, en sevdiğin insanlardan, kan bağından, gebelik gibi taşıdığın ama sana ait olmayan yüklerden. Evet, borçlu olabilirsin. Evet, çocukluktan gelen boyunduruklar, bastırılmış sevgiler, susturulmuş duygular taşıyor olabilirsin. Kimseye hayır diyememiş, hep tamam demiş olabilirsin. Ama artık anlaman gereken bir şey var. Bunlardan kurtulmadan sen olamazsın. Kimsenin sana verdiği isimle sana yüklediği kimlikle yaşarken kendi hayatının öznesi olamazsın. Ve evet, bir gün karar alırsın. Çekip gidersin. Susmazsın.
İzin vermezsin. O zaman ne olur biliyor musun? Sana şerefsiz derler. Sırtını döndü derler. Nankör derler. Ama sonra bir sabah uyanırsın ve ilk defa gökyüzünü kendin için izlersin. Kahveni kendin için koyarsın. Kimsenin sesini beklemeden kendi kalbini duyarsın. İşte o an, onların seni aşağılamak için kullandığı o cümleler, senin özgürlüğünün ödülüne dönüşür. Varsın şerefsiz desinler. Çünkü sen artık onur duyacağın bir hayat yaşıyorsundur. Bir insanın hayatı boyunca yapabileceği en cesur şey nedir biliyor musun? Kendisini sevmeyen ama aile diye kutsanan kalıpların dışına çıkabilmesidir. Toplumun doğru budur diye bağırdığı yerden bir adım geri çekilip, hayır, benim doğrum bu değil diyebilmesidir. İşte bu yüzden, evet seni çok yordular. Evet seni susturdular. Ama artık susmak zorunda değilsin. Bugün bir karar alabilirsin. Kim ne derse desin, kendi vicdanında alnın aksa yeter. Çünkü gerçek onur başkalarının takdirinde değil, kendi kalbine borçsuz yaşadığın bir hayattadır. Bazı videolar biter ama bazıları bir ömür içinden yankılanır ve bu videoda öyle bitecek. Sessiz ama sarsıcı bir yerden. Çünkü artık şunu bilmelisin. Kimse seni gelip kurtarmayacak. Kimse senin yerine yürümeyecek. Kimse senin için yaşamayacak. Ve kimse senin kadar senin acını anlamayacak. O yüzden artık kendine şunu söyleme zamanı. Bunu ben yapacağım. Bugüne kadar ne yaptıysan, birilerine yaranmak için yaptın belki. Sustun çünkü ailendi. Sırtlandın çünkü borçluydun. Katlandın çünkü ayıp olmasındı. Ama şimdi kendine ilk defa şu soruyu sorman gerekiyor. Bu hayat benim değilse kimin? Ve bir şey daha, unutma bunu. Sen bu dünyaya borçla gelmedin. Ne annenin yarım kalan hayalleri, ne babanın bitmeyen beklentileri, ne toplumun çizdiği sınırlar. Hiçbiri senin borcun değil. Bu dünyadaki borçlar sadece dünyaya ait. Ne borç seni ilgilendirir, ne alacak. Çünkü senin tek sorumluluğun kendi ruhuna karşı dürüst olmak. Kendini unutmadan yaşamak ve her sabah kalktığında o yüzü aynada mahcup etmemek. Sen yoksan hiçbir şey yok. Sen varsın diye bu ev biraz daha sıcak, bir çiçek biraz daha canlı, bir çocuk biraz daha umutlu. Ve sen kendine geldiğinde dünya biraz daha tamam oluyor. Artık yol sana ait. Bundan sonrası seninle ilgili. Ve bu videonun son cümlesi sadece bir cümle değil, bir hatırlatma olsun. Sen bu dünyaya kendin olmak için geldin ve kendin olmadan geçirdiğin her gün başkasının hayatına yazılmış bir sayfa. Bugün defteri geri al. Kalemi eline al ve yazmaya başla. Çünkü sen yoksan hiçbir şey yok. Ama sen varsın ve bu her şeyin başladığı yer.